Merhabalar, ben jinekoloji ve anti-aging uzmanıyım. İnsanları hastalanmadan onlara hastalanmama yollarını veya kanser olmama yollarını ve daha hayatlarını uzun sürdürme yollarını sunacağız. Örneğin meme kanserinde erken teşhis tabii ki hayat kurtarır, bir sürü çare yaratır bize tedavi olarak ama bir de şöyle düşünmek gerekiyor. Ben erken teşhise gelmek istemiyorum. Yani ben meme kanseri olmak istemiyorum. O zaman neler yapacağım diye bir soru sorduğumuzda buna cevap verecek olan az insan oluyor. Yani meme kanseri önlenebilir bir hastalık. Diyabet de aynı şekilde. Örneğin yeni doğan bir çocuğa günde iki bin ünite vitamin D üç verecek olursanız doğuştan olan konjenital diyabeti tedavi etme imkanınız var. Bunun gibi bir sürü konuda anti-aging yapmak mümkün. Artık metabolik anti-aging, kardiyovasküler, kanser için vesaire için parça parça bölümlere ayrıldı. Kısaca özetlememiz gerekirse anti-aging yaşlanmanın yavaşlatılması, durdurulması, hatta geri döndürülmesini amaçlayan tıbbın bütün imkanlarından, bütün teknolojik veya laboratuvar imkanlarından faydalanarak çözüm bulmaya çalışan bir bilim dalıdır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.